Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
AK Parti'nin sekizinci Büyük Olağan Kongre süreci mahalle delege seçimleriyle başladı. Merkez Karar ve Yürütme Kurulu'nda kongre takvimi belirlenmişti. Takvim mahalle delege seçimleriyle işlemeye başladı. Mahalle delege seçimiyle belde ve ilçe kongre delegeleri tespit edilecek. Daha sonra belde ve ilçe kongreleri yapılacak. otuz yedi beldede kongre yapacak AK Parti'nin on iki Ekim'de ise ilçe kongrelerinin başlatılması bekleniyor. Büyük şehirlerin kongreleri en son yapılacak. Bu süreci doksan gün olarak planlayan AK Parti, süreci tamamlayan ilçeler için yirmi sekiz Aralık'ta il kongrelerinin başlatılmasını hedefliyor. En geç Mart ayı sonuna kadar sekizinci Büyük Olağan Kongre'ye hazırlık çalışmalarının tamamlanması planlanıyor. Başkan Erdoğan kongreye ilişkin sık sık değişim sinyali veriyor.
bir Ocak'ta devreye girmesi beklenen ve milyonlarca sürücüyü ilgilendiren Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi için tarih ertelendi. Akaryakıt sektöründe kaçakçılığı önlemesi beklenen Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi ile ilgili karar resmi gazetede yayınlandı. Kiralama yoluyla edinilen veya işte kullanılan araçlara getirilen taşıt tanıma birimi takılması zorunluluğu için otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi belirlenmişti. Tebliğdeki değişiklikle taşıt tanıma birimi takma zorunluluğuna ilişkin son tarih otuz Haziran iki bin yirmi beş olarak belirlendi. Taşıt tanıma birimi, araçların yakıt depolarına takılan bir etiketle sistemi otomatikleştiriyor. Akaryakıt istasyonlarındaki pompalarda bulunan taşıt tanıma okuyucu tarafından okunarak araç plakasını otomatik olarak tespit ediyor. Bu sayede yakıt alımı sırasında manuel plaka kaydı yapılmasına ihtiyaç duyulmuyor. Türkiye'de trafiğe kayıtlı yirmi dokuz milyon taşıtın sekiz milyona yakını akaryakıt harcamalarını gider göstererek vergi indirimi elde eden vergi mükelleflerine hizmet veren araçlardan oluşuyor. Bunların da üç milyona yakını ticari taşıt tanıma sistemi bulunan araçları kapsıyor. Yakıt harcamalarını giderleştirmek için araçların kiralama yoluyla edinilmesi veya işletmeye dahil olması ve işte kullanılması gerekiyor. Mevcut sistemde akaryakıt dolumu yapılan aracın plaka bilgisini istasyon görevlisi elle giriyor. İşlem sırasında taşıta ait olmayan bir plakanın bilgisi girilerek usulsüz fatura oluşturulabiliyor. Uygulamadaki bu boşluğu kullanan bazı mükellefler kullanmadıkları ya da kullandıklarından fazla akaryakıt harcamasını faturalandırıyor. Bu fatura gider olarak gösterildiğinde vergiden düşülüyor. Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi ile iki bin yirmi beş başından itibaren bu tür uygulamaların son bulması bekleniyor.
Milliyetçi Hareket Partisi yol haritasını güncellemek için ikinci toplantısını yaptı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli il başkanlarıyla buluştu. Genel merkezde yapılan toplantıda siyasi yol haritası güncellendi. Toplantı sonrası yazılı açıklama Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'dan geldi. Yalçın, zaman ve coğrafyanın M H P'ye bölgesel ve küresel bir siyasi misyon yüklediğini belirtti. İçeride çözüm bekleyen girift meseleler, dışarıda üstesinden gelinmesi gereken karmaşık küresel açmazlar bizi beklemekte dedi. Bu kapsamda M H P'nin durduğu yer, aldığı kararların büyük önem taşıdığına dikkat çekti. Siyasi yol haritasını güncellemek ve yeni kararlar almak üzere yapılan M Y K'dan sonra il başkanlarının bir araya geldiğini ifade etti ve ekledi. M H P'nin Cumhur İttifakı üyesi olarak üzerine düşen siyasi sorumluluğu kararlılıkla sürdürmesi gerektiğine dair görüş birliği yeni dönem içinde tazelenmiştir. M H P'nin taşıdığı tarihi mesuliyetin ışığında gerçekleştirilen toplantılarda Türkiye ve dünya gündemindeki konularda ele alınarak enine boyuna değerlendirilmiştir. Bu bağlamda öncelikli iç ve dış meseleler masaya yatırılmış ve çözüm yolları konusunda görüş teatisinde bulunulmuştur. İlk uçuşunu yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üçte yapan insansız savaş uçağı Anka üçün test uçuşları devam ediyor. Milli mühendislik ürünü olan Anka üç bu kez ilk atış testini gerçekleştirdi. Test sırasında hedefi tam isabetle vurdu. Atış testi Aselsan tarafından üretilen A F beş yüz elektrooptik kamera sistemi ve Roketsan'ın geliştirdiği Teber seksen iki güdüm kiti kullanılarak gerçekleştirildi. TUSAŞ sosyal medya hesabı üzerinden Anka üçün ilk test atışına ait görüntüleri paylaştı. Anka üçün başarılı test videosunun açıklamasında Anka üçün testlerde gösterdiği üstün performans, ülkemizin operasyonel yetenekleri ve savunma kapasitesine gelecekte büyük katkı sunacağının göstergesidir. Türkiye yüzyılında hızla gelişen savunma sanayimize gece gündüz demeden hizmet etmeye devam edeceğiz ifadelerine yer verildi. Anka üç jet motordan güç alması sayesinde yüksek sürate ve yüksek yük taşıma kapasitesine ulaşacak. dört yüz yirmi beş knot yani yedi yüz seksen yedi kilometre hıza çıkabilecek. bin iki yüz kilograma kadar faydalı yük taşıyacak. Anka üç kuyruksuz ve üçgen tasarımı sayesinde radarda düşük görünürlüğe sahip olacak. Keşif, gözetleme ve istihbarat gibi birçok görevi yerine getirebilecek. Anka üç, gövde içerisinde yer alan iki istasyonun her birinde altı yüz elli kilogram, kanat iç istasyonlarının her birinde altı yüz elli kilogram, dış istasyonlarının her birinde ise yüz kilogram mühimmat taşıyabilecek. Böylelikle günümüzdeki insansız hava araçlarında en sık kullanılan mühimmatlardan SOMJ, M K seksen iki ve S D B gibi büyük mühimmatlara kadar pek çok seçeneğin entegrasyonu sağlanabilecek. Anka üç, iki bin yirmi beş yılında hava kuvvetlerine teslim edilecek.
Gelen ihbarlar üzerine Milli Eğitim Bakanlığı harekete geçti. on ikinci sınıflar için hayalet sınıf kuran özel okullar mercek altına alındı. Denetimler sonucu beş yüz altmış kuruma ağır cezalar verildi. Açık liseye geçişin zorlaşması eğitimde hayalet lise denilen bir oluşumu ortaya çıkardı. Y K S'ye hazırlanan öğrencilerin kaydı belli bir ücret karşılığında bu liselere yapılıyor. Çocuk okula gitmiyor, kursa devam ediyor. Öğrenciye devamsızlık yazılmıyor. Bakanlık konuyla ilgili inceleme başlatmıştı. altı yüz elli okulda inceleme yapıldı. İnceleme sonucunda beş yüz altmış özel okulda hayalet sınıf kurulduğu ortaya çıktı. Bu sınıflara kayıt olan öğrencilerin velilerinden yüksek ücretler istendi. Öğrencilerin devamsız oldukları halde bu sınıflara gelmiş gibi gösterildikleri de tespit edildi. Mevzuata aykırı davranan kurumlara toplam kırk milyon lira ceza yazıldı. Tüm uyarılara rağmen hayalet sınıf açmayı sürdüren okulun kurum açma izniyle iş yeri açma ve çalışma ruhsatı iptal edilecek. Bakanlık yetkilileri şu ana kadar henüz kapatma cezası verilmediğini açıkladı. Ancak bu yıl denetimler sonucunda aynı fiili işleyen okullara kapatma cezası gelebileceğinin mesajını verdi. Ayrıca yeni eğitim ve öğretim yılında devamsızlık fişlerini tutmayan, devamsızlıkları e-okula işlemeyen özel okullara işlem uygulanacak. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin hayalet sınıflara ilişkin konuştu. Bakan Tekin, bu tür yapılar varsa yine gereken cezaları vereceğiz, en meşhur okulda olsa hiç affetmeyeceğiz dedi.
Cumhurbaşkanı adaylığı hesapları yapan Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş arasında gerilim her geçen gün tırmanıyor. İ B B Başkanı'nın ultimatum gibi sözleri Yavaş'a üstü kapalı gönderme olarak yorumlandı. Gözlerin çevrildiği Mansur Yavaş'tansa kirli siyasete alet olmayacağım açıklaması geldi. Yavaş, adaylık konusu başta olmak üzere şu an tartışılan tüm konular zamanı geldiğinde oturulur konuşulur diyerek denklem dışında kalmayacağının mesajını verdi. İki belediye başkanı arasındaki gerilim tüzük kurultayında gün yüzüne çıkmıştı. Mansur Yavaş, kendisine söz verileceğinden bir saat önce haberi olduğu için Ekrem İmamoğlu gibi hazırlıklı bir konuşma yapamamış, bu nedenle parti yönetimini kürsüden eleştirmişti.
Türk Silahlı Kuvvetleri yurt içinde ve yurt dışında teröristlere göz açtırmıyor. Son olarak Irak'ın kuzeyine on yedi on sekiz Eylül tarihlerinde hava harekatları düzenlendi. Harekatlarda Gara'da sekiz, Hakurk'ta dört ve Kandil'de beş terörist olmak üzere toplam on yedi terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan paylaşıma terörü kaynağında yok etmek için öngörülemez, alışılmadık, süratli ve sürekli operasyonlara devam edeceğiz notu düşüldü.
Doğalgaz indirimine karşı çıktılar, kararı yargıya taşıdılar. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu iki bin yirmi iki sonunda tüm bölgeler için sistem kullanım bedellerini belirlemiş, İGDAŞ'ın da sistem kullanım bedelinde yüzde elli altı virgül sekiz oranında indirime gitmişti. Kararla bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinden itibaren İstanbul'da doğalgaz fiyatlarına yüzde on iki oranında indirim yapılmıştı. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin doğalgaz dağıtımından sorumlu kuruluşu İGDAŞ indirim kararını yargıya taşıdı. İGDAŞ'ın dava dilekçesinde sistem kullanım bedellerinin hesaplanmasında etkili olan işçilik maliyetleri gerekçe gösterilerek kendi işçilerinin sendikalı olduğu belirtildi. E P D K'nın savunma dilekçesinde ise İGDAŞ çalışanlarının sendika üyesi oluşu veya toplu iş sözleşmesindeki hükümler ileri sürülerek tarife yükseltilmesinin hukuki olmadığı kaydedildi. Ayrıca İGDAŞ'ın sahip olduğu abone sayısı sebebiyle dağıtım hizmetinin kesintiye uğramaması için her türlü kolaylığın sağlandığı ifade edildi ve indirim kararının hukuki olduğuna vurgu yapıldı. İndirimin devam edip etmeyeceği mahkeme kararının ardından belli olacak. Zehir tacirlerine baskın yapıldı. Altı şüpheli gözaltına alındı. İstanbul Silivri'de emniyet ekiplerince durdurulan iki şüphelinin üzerinden iki yüz altmış beş gram uyuşturucu madde çıktı. Şüphelilerin uyuşturucu maddeyi nereden temin ettiklerinin belirlenmesine yönelik çalışma başlatıldı. Yapılan araştırmalarda belirlenen iki adrese baskın düzenlendi. Operasyonda gözaltına alınan altı şüpheli çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Yapılan aramalarda ise yüz elli altı gram uyuşturucu madde, kırk dört elektronik sigara, üç bin yüz yetmiş sekiz paket bandrolsüz kaçak sigara, yirmi dört adet bandrolsüz kaçak nargile tütünü, üç bin dört yüz adet hazırlanmış dolu makaron ve altı bin sekiz yüz lira ele geçirildi. Narin'in öldürüldüğü köyde çocukların psikolojik durumu bastırılmış ve aileleri tarafından sıkı bir şekilde telkine maruz kalmış. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Diyarbakır'daki Tavşantepe Mahallesi'nde yedi on üç yaş arası elliye yakın çocuğa psikososyal destek verdi. Psikososyal destek ekiplerinin çocukların durumlarına ilişkin hazırladığı ön rapor bakanlığa sunuldu. Raporda çocukların yaşanan durumla ilgili fazla konuşmadıkları, bu durumu bastırmış ya da anlamlandıramamış olabilecekleri vurgulandı. Ayrıca raporda ailelerin de çocuklarına sıkı bir şekilde telkinde bulunduğu değerlendirmesi yer aldı. İlerleyen süreçte çocuklarla yas ve travmalarına yönelik çalışmalar da yapılacak. yirmi bir Ağustos'ta kaybolan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın cansız bedeni sekiz Eylül'de Eğertutmaz Deresi'nde bulunmuş, ardından dokuz Eylül'de defnedilmişti.
Şafak baskınlarıyla organize suç örgütüne operasyon yapıldı. Antalya merkezde altı ilde organize suç örgütüne yönelik Kuyu yirmi yedi operasyonu düzenlendi. Elebaşılığını yurt dışında tutuklu olan Beratcan Gökdemir'in yaptığı çetenin otuz iki üyesi yakalandı. Şüphelilerin suç işlemek amacıyla örgüt kurdukları, kasten öldürmeye teşebbüs, kasten yaralama, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması, mala zarar verme ve ölümle tehdit suçlarına karıştıkları tespit edildi. Operasyonda yirmi üç ruhsatsız tabanca, iki ruhsatsız tüfek ve uyuşturucu madde ele geçirildi. P K K'dan örgüte siber iz bırakmayın talimatı geldi. Ağır kayıplar veren terör örgütü gençlik yapılanmasına internet ve sosyal medya kullanımı yasağı getirdi. Diyarbakır Lice'de kırmızı listede olan bir teröristin öldürülmesi sonrası ise sözde yönetim örgütün şehir yapılanmasının güçlendirilmesi için harekete geçti. Talimatlarda P K K'nın kırsal kadrosunda bulunan teröristlerin mağaralardan çıkması yasaklandı. Talimatlarda sözde gençlik yapılanması Y P S üyelerine şehirlere gönderilerek eylem yapabilecek düzeyde eğitim verilmesi de istendi. Öte yandan P K K'dan kaçan bir terörist Van'ın Başkale ilçesinde teslim oldu. Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde ise üç P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Türkiye'nin siber kalesi yirmi dört saat esasına göre çalışıyor. Anlık on yedi milyon I P adresi taranarak tehditler tespit ediliyor. İsrail'in Lübnan'daki kanlı siber saldırısı siber tehditlerin nedenle önemli olduğunu yeniden gündeme getirdi. Peki Türkiye'yi siber saldırılara karşı kim koruyor? Bu kritik görevi Türkiye'nin siber kalesi olarak nitelendirilen Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi U S O M üstleniyor. Bu merkezde anlık on yedi milyon I P adresi taranıyor. Türkiye siber savaşlara milli ürün ve yazılımlarıyla destek veriyor. TÜBİTAK tarafından geliştirilen yerli bilgisayar işletim sistemi Pardus bunların başında geliyor. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından geliştirilen Avcı, zararlı amaçlar için kullanılan yazılımları tespit ediyor. Azat yazılımı sahte siteleri aktif olmadan engelliyor. Kasırga ise web sistemlerine saldırıları önceden tespit ediyor. TürkSat altı A, Göktürk bir, Göktürk iki ve İmece uyduları da bu süreçte önemli görevler üstleniyor. Yerli uydular sayesinde doğal kaynaklar, ulaşım ağları, şehirler en ince detayına kadar görüntülenip savunma için kritik bilgiler elde ediliyor. Türkiye şimdi Siber Güvenlik Teşkilatı kurulması için de kolları sıvadı. Gazze'de ateşkes çıkmazda. Amerikalı yetkililer The Wall Street Journal gazetesine değerlendirmelerde bulundu. Biden'ın görev süresi sona erene, yani Ocak ayına kadar İsrail ile Hamas arasında bir uzlaşı ihtimalinin olmadığını ifade ettiler. Halbuki on gün öncesinde Beyaz Saray, Gazze'deki ateşkeste yüzde doksan oranında uzlaşı sağlandığını açıklamıştı. Bu açıklamayı İsrail Başbakanı Netanyahu ise katıldığı bir televizyon programında yalanlamıştı. Peki görüşmeler nerede tıkandı?
Gazeteye konuşan Amerikalı yetkililere göre serbest bırakılacak Filistinliler konusunda uzlaşı sağlanamıyor. İsrail ayrıca Philadelphia koridorundaki işgali kalıcı hale getirme amacında. İsrail Radyosu ise İsrail'in yeni bir teklife hazırlandığını iddia etti. İsrail, Yahya Sinvar ve Hamaslı yöneticilerin güvenli koridordan Gazze'yi terk etmesini, bunun karşılığında tüm Filistinli mahkumların bırakılmasını önerecek. Ancak Hamas daha önce yaptığı açıklamada bu teklifi kabul etmeyeceğini duyurmuştu.
Hava durumu.
İstanbul'da en yüksek sıcaklık yirmi beş, en düşük on sekiz, Kocaeli'de en yüksek sıcaklık yirmi dört, en düşük on sekiz, Bursa'da en yüksek sıcaklık yirmi altı, en düşük on beş derece. İzmir'de en yüksek sıcaklık otuz, en düşük on dokuz, Muğla'da en yüksek sıcaklık yirmi dokuz, en düşük on altı, Manisa'da en yüksek sıcaklık otuz, en düşük on sekiz derece. Antalya'da en yüksek sıcaklık yirmi sekiz, en düşük yirmi dört, Kahramanmaraş'ta en yüksek sıcaklık otuz bir, en düşük on dokuz, Hatay'da en yüksek sıcaklık yirmi dokuz, en düşük yirmi bir derece. Ankara'da en yüksek sıcaklık yirmi dört, en düşük on iki, Konya'da en yüksek sıcaklık yirmi iki, en düşük on yedi, Sivas'ta en yüksek sıcaklık yirmi dört, en düşük sekiz derece. Trabzon'da en yüksek sıcaklık yirmi beş, en düşük on dokuz, Bolu'da en yüksek sıcaklık yirmi dört, en düşük on iki, Rize'de en yüksek sıcaklık yirmi altı, en düşük on dokuz derece. Erzurum'da en yüksek sıcaklık yirmi, en düşük yedi, Malatya'da en yüksek sıcaklık yirmi yedi, en düşük on beş, Erzincan'da en yüksek sıcaklık yirmi dört, en düşük on bir derece. Gaziantep'te en yüksek sıcaklık yirmi dokuz, en düşük on yedi, Şanlıurfa'da en yüksek sıcaklık otuz, en düşük yirmi, Diyarbakır'da en yüksek sıcaklık yirmi dokuz, en düşük on üç derece.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.